Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Otomobil piyasasını incelediğimiz videolardan biriyle tekrar beraberiz. Bu videomuzda hem sıfır araçları hem ikinci el araçları inceleyeceğiz. Acaba alım zamanı geldi mi? Videoların altında sorular gelmeye başladı. Altında biraz kıpırdandıktan sonra acaba daha yükselir mi? Biraz bekleyelim mi? Altınımızı, gümüşümüzü satıp araba alalım mı? Ev alalım mı? Gibi sorular geliyor. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Ağırlıklı olarak otomobil piyasasıyla ilgili bir video olacak. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncesinde kanalımı desteklemek adına küçük de olsa bir yorumunuzu ve beğenilerinizi esirgemeyin lütfen. Şimdi gelelim otomobil piyasasındaki gelişmeler ne durumda, bunlara bir bakalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Temmuz ayı otomobil satışları açıklandı. Otomobil satışları geçtiğimiz yılın Temmuz ayına göre yüzde on altı nokta dört azalmış arkadaşlar. yetmiş üç bin üç yüz doksan altı olmuştu. Buradan da görüyoruz ki piyasada bir daralma var. Hatta bu daralmayı şöyle de söyleyebiliriz. Bu kadar kampanyalara rağmen e, G S R iki ile ilgili uyum paketine uygun olmayan araçların çeşitli kampanyalarla çok düşük fiyatlardan satıldığı, sıfır faiz avantajlarının kullanıldığı bir ortama ve Temmuz ayının sonlarında da yine otomobil firmalarına getirilen bir avantajla G S R iki uyumlu olmayan araçlarını plakalandırarak, yani kendilerine satış yaparak ikinci el sıfır otomobil satabilirsiniz demelerine rağmen e, bu kadar düşük rakamlar gördük Temmuz ayında ve bu satışlara aynı zamanda dediğim gibi G S R iki uyumlu olmayan plakalandırılmış araçlarda satış olarak gözüküyor bu rakamın içinde. Peki piyasada neler oluyor? Sıfır otomobil fiyatlarında neler var? Artıyor mu? Evet, G S R iki uyumlu araçlar geldiğinde yüzde üç beş bir artış oldu. Kurda fazla artış olmadığı için hareket olmuyor. Kampanyalar birbirini izliyor. Rekabet had safhada ve bu durum da fiyatların uçup gitmesini engelliyor sıfır otomobillerde. Rekabet o kadar yoğun ki hatta şu anda B Y D'nin etkisi çok fazla görülmedi. O görüldükten sonra rekabet çok daha fazla kızışacak. Peki bu böyle gidecek mi? Yani araç piyasası doydu mu? Sıfır araç almak isteyen herkes aldı mı? Yoksa hala sıfır araç almak için bekleyenler var mı? Şu an için alım uygun mu? Bir fırsat görülüyor mu derseniz arkadaşlar piyasadaki sinyallere bakmak gerekiyor. Biliyorsunuz bizim kanalımız ekonomik gelişmeleri inceliyor. Altını, gümüşü, borsayı, dünya borsalarını araştırıp inceleyen bir kanal. Evet, şimdi asıl önemli konuya gelelim. Arkadaşlar fiyatlar böyle kalacak mı? Böyle işte iki ayda bir, bir ayda bir yüzde üç, yüzde dört artışlar mı olacak? Yoksa farklı gelişmeler bizi bekliyor olacak mı gelecekte diyecek olursanız çok iyi analiz etmemiz gerekiyor bu soruya cevap vermek için. Biliyorsunuz otomobil fiyatları neye göre belirleniyor? İthal otomobil geliyor, işte belli bir fiyatı var. Adam bunu yurt dışında, Çin'de, Almanya'da her ne, neredeyse eğer üretiyor ve üzerine maliyetinin üzerine karını koyup Türkiye'ye gönderiyor. İşte biz de burada bayi üzerine karını koyuyor bir miktar, T L'ye çeviriyor. Tabii bunlar olmadan evvel Ö T V'si, K D V'si, M T V'si üzerine biniyor ve belli bir fiyat oluşuyor sonuçta. Tabii bu ithal otomobilde en önemli hususlardan biri maliyetten sonra. Maliyetler artınca bu saydıklarımız üzerine giydiriliyor. Bir de bunun kur tarafı var arkadaşlar. Maliyetiyle birlikte geliyor ve biz burada bunu e, T L'ye çeviriyoruz. Yani şu anda otuz üç lira altmış sekiz kuruş dolar T L kuru. Bununla çarpıyoruz ve maliyetini buluyoruz. Fiyatı belirledik. Dolar T L kuru artmıyor. Otomobil fiyatları artmıyor. Dolarla fiyatlanan hiçbir şeyin fiyatı aşırı artmıyor. Çünkü değerli bir T L var ve bu değerli T L ile birlikte bugün ne alsak karlı çıkıyoruz arkadaşlar. otuz üç lira altmış sekiz kuruş. Düne kadar otuz üçlerdeydi. Şimdi burada buna bir nokta koyalım arkadaşlar. Maliyete kuru çarptık, noktamızı koyduk ve tüketici buna ulaşabiliyor mu? Arkadaşlar taşıt kredisi yüzde elli beşlerde el yakıyor arkadaşlar. Yani kullanmak ayrı bir konu, krediye ulaşmak ayrı bir konu. Bu da satışların önündeki en büyük engel olarak görünüyor. Tabii bunu satışlarını arttırmak için bu rekabet ortamında belli bir miktarına sıfır faiz kullandırıyor otomobil firmaları, bayiler ama bu da yeterli olmuyor. Satışlar işte gördüğünüz gibi Temmuz'da bir miktar gerilemiş. Bakalım Ağustos'ta ne olacak? Peki otomobil satışları ne zaman artar arkadaşlar? Fiyatları ne zaman artar? İşte size iki tane seçenek. Siz faizleri düşürürseniz, faizler düşerse, otomobil taşıt kredilerinin faizleri düşerse satışlar artar, talep artar. Doğru mu arkadaşlar? Birinci kriterimiz taşıt kredisi faizleri. İkinci kriterimiz ne arkadaşlar? Talep artıp fiyat artması için. İkinci kriterde dolar T L kuru arkadaşlar. Bakın taşıt kredileri düşerse, dolar T L kuru artarsa hem otomobil fiyatları artar hem de kredilerin, otomobil kredilerinin düşmesinden dolayı araç talebi artar. Talep artarsa fiyatlar yükselir. Otomobil fiyatlarından bahsediyorum. Talep artarsa otomobil fiyatları yükselir sıfır otomobillerde. Dolar T L kuru artarsa yine otomobil fiyatları yükselir. Peki bunların hangisi olur diye öngörüyorsunuz? Arkadaşlar isterseniz önce faizlerden başlayalım. Şu anda politika faizi yüzde elli, enflasyon da düşüyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Baz etkisiyle enflasyonda düşüşleri görüyoruz. Bu ay baz etkisiyle geçtiğimiz ay düştü Temmuz ayında. Muhtemelen Ağustos ayında da baz etkisiyle düşmüş olacak. Aylıktan bahsetmiyorum. Baz etkisiyle e, enflasyonda bir düşüş göreceğiz. Yıllık enflasyonda.
Bu bir ay daha, iki ay daha, yani Eylül'de, Ekim'de de devam ederse artık zaten piyasadaki biliyorsunuz yüksek faizden şikayet eden ihracatçısı, turizmcisi e, bekliyorlar. E, baskı da geliyor. E, Enflasyon da düşmüş, artık yönetim faiz indirmeye başlayabiliriz, taşlar yerine oturuyor derse faizler de indirilmeye başlayınca kredi faizleri düşecek. Bu da otomobile olan talebi arttıracak ve talep artınca da fiyatlar yukarı gelecek. Peki diğer bir konu, hem faizler düştü, bir de üstüne dolar T L kurunda da bir artış olursa küçük bir devalüasyon düzeltme ne derseniz deyin. Şu anda otuz üç altmış sekiz, otuz yedi otuz sekiz, kırk olduğunu düşünürseniz otomobil fiyatlarında gerçekten sıkıntılı bir yükseliş olur. Şimdi burada bu kadar sözü söyledikten sonra otomobil almalı mıyız? Sıfır otomobil almamalı mıyız? Arkadaşlar sıfır otomobil almak için eğer ki tüketiciyseniz, kullanacaksanız bu söylediklerimi bir süzgeçten geçirmeniz lazım. Paranızın T L'de olmadığını düşünüyorum. Paranız muhtemelen altındadır, gümüştedir. E, hassasiyetiniz yoksa para piyasası fonlarındadır, mevduattadır. Buradaki getirinin az önce saydığım nedenlerden dolayı sıfır otomobil fiyatlarından daha fazla olacağını düşünüyorsanız buralarda kalmaya devam edebilirsiniz. Ama hem talebin artması hem de dolar T L kurunun artmasıyla birlikte otomobil fiyatlarında acaba daha fazla bir artış olur mu? İşte bu dengelemeyi yaptıktan sonra kararınızı vereceksiniz arkadaşlar. Yani ben altınımı, e, dolarımı bozdurup sıfır araç alayım mı, almayayım mı? Yani önümüzde belirsiz bir dönem var. Fakat o kadar da belirsiz değil. İşte biz neyi bekliyoruz arkadaşlar? Faizlerde bir indirim olacağını bekliyoruz. Ne kadar olur? Yıl sonuna kadar kaç defa faiz indirilir? Bu önemli olacaktır. Bana sorarsanız Eylül bir ihtimal ama Ekim ayından itibaren artık ufak ufak e, faizlerde bir indirim başlayacaktır. Dolar T L kurunda da yine aynı dönemlerde belli bir miktar yükselişine izin verilecektir. Bunlar da direkt ithal otomobillere fiyat olarak yansıyacaktır arkadaşlar. Fiyatlar burada Ekim ayından itibaren buralarda kalmaz. Bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Şimdi ikinci el otomobillerde durum ne olur? Bunların fiyatı yükselirse ikinci el otomobillerin fiyatı da yükselir mi? Evet, onların da fiyatı yükselir ama sıfır otomobillerdeki kadar olmaz. Ayrıca şu an için sıfıra yakın otomobillerde iki üç yaş itibariyle olan otomobillerde e, fiyat artışlarının olmadığını, çünkü o araçlara istenen fiyatı vermeyen alıcı gidip sıfır otomobil almayı tercih ediyor. Burada avantajlı olan araçlar on yaşında, on iki yaşında olan ikinci el araçlar. Bunlara talep daha fazla. Cebinde çok fazla parası olmayan, nakiti olan, parayı bastırıp ben kilometresi düşük güzel bir araç almak istiyorum diyen vatandaş gidip bu araçları tercih ediyor arkadaşlar. O yüzden üç beş yaşındaki araçlara göre on on beş aralığındaki on on beş yaş aralığındaki Araçların e, fiyatlarında nispeten talebe bağlı olarak artışları görüyoruz. Ve bu yine böyle devam edecek arkadaşlar. O sıfır araçların fiyatları ne kadar artarsa artsın, e, sıfıra yakın üç beş yaş arası araçların e, yine sıkıntılı günleri devam edecek. Fakat daha yaşlı araçlarda ikinci elde şanslı durum devam ediyor. Bu anlattıklarımı aynı şekilde e, konut piyasası için de düşünebilirsiniz. Konut piyasasında da e, faizlerin düşmesiyle, konut kredilerinin e, faizinin düşmesiyle birlikte burada da talep oluşacak. Talebin oluşmasıyla birlikte fiyatlarda da yükseliş gelecektir. Zaten e, konut üretim maliyetlerinin arttığı bir ortamda talebi tetikleyecek olan tek unsur faizlerin düşmesi olacaktır. Burada değerlendirilebilecek, düşünüp taşınacak önümüzde iki ay, bilemediğiniz üç ay bir zaman var. Yatırımlarınızı buna göre yönlendirebilirsiniz. Bu araçlar için söylediğimiz tabii ki sadece biniciler için, yoksa araç alayım değerlenecek diye bir şey şu an için söz konusu değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıfır araç almak isteyenler için buralar bir fırsat olabilir. Değerlendirip, düşünüp, taşınıp buna karar vermek de tabii ki sizin elinizde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Farklı videolarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.